Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte benim dört beş senedir kullandığım, e, aslında kullanmadığım, e, ama aldığım bir direksiyon setini göstereceğim. Bunun nedenini de açıklayacağım size. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu üstü, bu böyle yanı yani yirmi dört yıl garantili falan diyor. yirmi beş santimetre direksiyon çapı. E, ondan sonra titreşim efekti hassas, P S üç yani PlayStation üç, PlayStation iki, PlayStation bir ve P-, P C yani P C yani bilgisayar, fren kolu filan, vites filan var diyor. Hemen şu yanına bakalım. Hemen şöyle. Şu banknotta arkadaşlar yaklaştırayım istiyorsanız. Bunu okutup da alabilirsiniz. Bir şu çıkıyor, bir şu çıkıyor, bir de şu. Direksiyonu bu arada bayağı şık. Güzel yani. Yani her tarafında aynı resimler var. Ve kutuyu açalım arkadaşlar. Hemen. Şöyle bir direksiyon. İnceleyeceğiz bunu zaten. Bu arada bunları bağlıydı ama dediğim gibi uzun zamandır bende olduğu için dört beş senedir. Ama arkadaşlar şu kadar diyeyim. Benim bunu kullanmam en fazla kaç, e, sene kullanmışımdır? Şöyle söyleyeyim size. üç beş defa ya kullanmışımdır ya da kullanmamışımdır. Bu arada bu kutusu niye böyle kötü derseniz, güneş yanığı arkadaşlar, balkonda duruyordu. Balkonda duran şey böyle olur anca. Evet arkadaşlar. yirmi dört ay ya, e, yirmi dört ay yani iki sene garantili diyor. Gördüğünüz gibi firmasından her şeyine kadar vermişler. Şu anda odaklamadı nedense. Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Made in P R C yani Çin'de üretilmiş bir üründür diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İçinde.
Ayrıntılı bir şekilde dur. Bu arada arkadaşlar burası hani ee, nasıl desem böyle başlanır ya Arapçada tersten. O yüzden bunu tersten, İngilizce'de düzden başlamışlar ve yapmışlar. Bu da arkadaşlar C D'si driver. Ee, bu olmadan maalesef çalışmıyor ürün. Bunu da arkadaşlar istiyorsanız internetten e, yükleyebilirsiniz ama çok nadir bulunuyor. Yani internette de kendi sayfasında yok. Kaybettiyseniz battınız desek yeridir. Onu da linkini aşağıdan veririm ben size. Bu ürün satılan her yerinin e, link, bütün linklerini vereceğim arkadaşlar size. Şu şekilde arkadaşlar bu ürün. Gördüğünüz gibi. Bana pismiş aya şeyi. Neredeyse. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bu da şu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada arkadaşlar bir sürü tuşu var. Bunu da arkadaşlar şu şekilde şuraya montalıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunları buraya geçiriyoruz. Hemen bir onu da iki dakikaya geçireyim. Aynen. Oturtturdum. İttirsek tamamdır. Sesi aldık. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şu bir tuş. Kare gördüğünüz gibi. Yani PlayStation kolundaki kare. Bu X. Bu yuvarlak. Bu da bu tarafa doğru işaretli. Bunlar böyle basabiliyorsunuz. Bu böyle bu tarafa, böyle yukarı aşağı yana sola diye. Bunlar da aynı şekilde tuş. Şu arkadaşlar Mode P S denen tuş. Ben yıllardır bunun yüzünden kullanmıyordum bunu. Bu da nasıl bir şeymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Bastığınız zaman şuna burada ışık yanıyor. Bastığınız zaman kapanıyor. Ee, bu şu işe yarıyormuş arkadaşlar. Ee, mesela buna basmadığınız zaman böyle bütün döneyi çevirdiğiniz zaman veya bu tarafa doğru çevirdiğiniz zaman kaydı. Her neyse arkadaşlar. Böyle çevirdiğiniz zaman bunu mesela böyle azıcık çevirdiniz veya tam çevirdiniz fark etmiyor. Arabanın direksiyonu tam kırıyor. Bunda aynı şekilde, bu tarafa da aynı şekilde. Ama buna bastığınız zaman arkadaşlar burada ışık yandığı zaman azıcık çevirince arabanın direksiyonu da azıcık dönüyor. Tam döndüğü zaman arabanın direksiyonu da tam dönüyor. Yani siz nasıl döndürürseniz oyunda da öyle dönüyor. Ben buna e, PlayStation'da sadece basılıyor diye biliyordum. Hatta kullanma kılavuzunda da öyle yazıyordu benim bildiğim, hatırladığım kadarıyla. O yüzden ben de buna basmıyordum. Bir de şuna basayım da öyle bir deneyeyim dedim. Baktım oldu arkadaşlar. Bu da arkadaşlar şöyle göstereyim.
Low, mid, e, bir de high yani. Şöyle ayarlayayım hatta. Evet arkadaşlar, şu anda low'da, yani ağır çekimde, titreşim ağır çekimde ve dönüş hız filan ağır çekimde, birden dönmüyor, daha yavaş yavaş dönüyor. Ortaya aldığımızda arkadaşlar medium, orta. Bir tane daha çevirdiğimizde arkadaşlar high'da oluyor. Tepkime hızı filan çok artıyor. Bir de profesyoneller için. Bir de arkadaşlar e, titreşimi filan daha bir güçlü oluyor. Daha bir şekil oluyor. Bunun arkadaşlar şurada, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Tuşlar var. Vites artırma düşürme diyebileceğimiz. Valla arkadaşlar bunun böyle kırmızı burası. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle koyduğumuz zaman. Bir de arkadaşlar kablosu da arkadaşlar bayağı uzun. Şöyle göstereyim. Bu PlayStation ikiye uyumlu olduğunu gösteriyor. Bu PlayStation ikiye takılıyor. Biliyorsanız eğer, varsa biliyorsunuzdur. Ee, PlayStation iki, bu da P C'ye veya PlayStation üçe takıyorsunuz çalışsın diye. Bu arada arkadaşlar bu şöyle şu şekilde bağlı. İç içe bu arada arkadaşlar kablo. Bağlı bu şekilde. Bu birbirinden çıkmıyor. Ne yaparsanız yapın çıkartamazsınız. Bu böyle. Bir illaki boşta kalacak. Bu, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi direksiyonu geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki böyle, bunun da aynı şekilde direksiyon, e, vites arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar R bir altı diyor. Böyle. Böyle arkadaşlar attırabiliyorsunuz. Burada da R, L bir beş yazıyor. Şöyle kalın bir şey arkadaşlar bayağı da. Şu üstü arkadaşlar ayna gibi. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun da ucu şu şekilde arkadaşlar. Ee, kulaklık girişine veya mikrofon girişine, ama kulaklık girişine takıyorum ben. Mikrofon girişini daha önce hiç denemedim, bilmiyorum ama çalışır herhalde. Üzerinde de belki şeması olur diye düşündüm ama yok. Evet arkadaşlar, kulaklık girişine kesin çalışıyor. Yok, kulaklık giriş diyorum, pardon. Bakın şu, bunu da arkadaşlar kenara alalım. Ben onu sonra anlatacağım.
Yani arkadaşlar kulaklık girişine falan takmayın. Çalışmıyor kulaklık girişine takınca. Bunu yanlışlıkla kulaklık girişine takın dedim. Uzun zamandır kullanmıyordum. O yüzden. Yani en son geçen hafta kullanmışımdır. Onda kısa bir e, zaman içinde. Yani çok uzun değil. O dediğim şeyi denemek için kullandım. Açtım yani. Baktım çalışıyor. Tamam. Daha kullanmadım. Şöyle arkadaşlar. Bunda da bu şekilde şeyi var. Bana arkadaşlar ben bunu sökmüştüm bir ara. Şun, hatta bak bu o yüzden yok, kayboldu. Sökmüştüm. Diğerleri tam. Hepsi tam yani. Hatta söktüğüm için bakın arkadaşlar bu da yırtık tabi. Bunu yırtmadan sökülmedi. O sökülmez de tabi. Böyle katlattırdım. Buradan girişi falan var. Bunda da arkadaşlar aynı giriş var. Şöyle diyeyim hatta. Göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi girelim. Bunu nasıl kullanacağız? Şunu şöyle atalım. Evet arkadaşlar, şunu bir kademe açalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bunun burada şeyi var. Ee, direksiyon ve gaz fren. Bunu gazınkini gaza, vitesinkini de vitese takıyoruz. Taktığımızdan emin oluyoruz. Evet arkadaşlar, böyle taktığımız zaman hatta arkadaşlar şöyle göstereyim. Vites ve gaz şeyi gösteriyor şeması. Bunu böyle taktığımız zaman arkadaşlar bir tek bunu bilgisayara takmak kalıyor. Veya PlayStation üçe veya PlayStation ikide oynayacaksak şunu takmak gerekiyor. Ve sakın ama sakın şuna basmamazlık yapmayın. Bastığınız zaman da sıkıntı olmadan bir şekilde oynayacaksınız arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, bu bölümde burada sona erdik. Ee, videoyu beğenmişseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.